Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yüz altmış yani yüz altmış bir kupa yani taşım var.
Ember Spike.
on dört şeyle
Ultim dolu.
on dört tane şeyle deneyeceğim.
Yavaş oluyor ya. Ben senin oyun
on dördüncü kademeye geldim. Brawl Pass açacağım bu videoda. Sizlerle birlikte.
Yine çantam çünkü bir sürü defterim var.
Hı hı.
Ve öğretmenim bana bu kitabı verdi. Okuyup oraya geldim.
kütüphanesi mi var?
Hayır. Kütüphane var evet, okulun kütüphanesi var ama öğretmen getiriyor bir tane dolu. Bir de
Ben senin öğretmenin şeyini gördüm. Tombik bir şey.
biraz
Lan niye dondum? Heh, açıldı.
Senin öğretmenin kız değil mi?
biraz kız bir de benim boyumda. Biraz uzun bende.
Emir gel gel.
Bunlar bak pis oynar.
Oğlum ya Emir. Sen karakterini değiştir. Seninki yirmi rank.
Bir mi rank gibi. Dynamike yirmi rank hangi mal? Baksana iki saattir savaştılar. altı eksi yedi. Hemen ne alalım? Şöyle biraz düşük şey alacağım.
Benim yanımdaki arkadaşım vardı, yanımda gezen. İşte o arkadaşımda da bunun böyle pembelisi var.
En çok kupam Ember'de, en az kupam.
O bitmiş ama.
Grom'da var ama Grom oynayamıyorum.
Canım çocuk. Arkadaşına Ebrar Dur Duru.
Anne.
Evet, devam edelim.
Abi
Evet.
sendeyiz. Şovunu yap kral. Ben valla şu an öleceğim.
Niye?
Oynayamıyorum ki ben.
Evet arkadaşlar. Oynayalım.
Ben de bu sırada bol kızacağım. Uzun zamandır oynamadım valla, nasıl oynandığını. on altı rank yapacağım bütün karakterlerimi. Boldan bol.
Yükler önemli. İlk ne kadar alabiliyorsan arkadaşlar. Burada da Spike ultisi çok güzel değil mi? Çok güçlü. Oha, gördüm, bir tane karşıda var gösterecek galiba. Bak şurada. Geri gel. Duvarın arkasına geç. Duvarın arkasına geç abi.
Ölelim hadi.
Ölmemize gerek yok. Belki yeneceğiz. Nereden biliyorsun? Güzel ya.
Hı?
Şey diyor. Yok, yeni, yemin ederim birisini öldürseydim çok mutlu olacaktım.
sekiz savaş kazan görevinden sonra bir bakalım. Yani bu part iki şeklinde oldu. Evet. Gelmiyor. Bakalım bir. Evet, gelmiyor. beş yüz bin.
Arkadaşlar bu sırada Bo'nun bu şapkası değil yani böyle bir şey olduğunu düşünebilirsiniz ama arkada bakarsanız böyle şey var.
Yarın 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 çekerim, evet, yarın da part iki gelir. Belki bununla alabilirim. Ama alamam. Ya iki üç tane daha.
Tavşan.
Keşke iki üç tane daha görevim olsaydı beş yüzlük. Tüh ya.
Biraz zaman alalım. Biraz beklememiz lazım.
Evet.
Dedim, yetmedi.
Bir dakika.
Değil mi? O kadar.
Biraz sonra
Daha konuşma.
Ben on sene.
On sene mi?
On yaşında mı konuşturdun? Ya Ebrar şimdi dedi ya yani ondan.
Burada durdur. Hadi.
Kızgını kullanıyorum zaten.
Hadi Emir.
Bir dakika. Birinci bölmeye şunu.
Şimdi boyu kasacağım. Ondan sonra Penny'yi kasacağım. Penny'den sonra beş yüz kupalar. İkimiz bir kutuya gidersek güzel olabilir. Daha Ama bu takımı alalım. Nasıl öldüm lan? Oo, güzel oynuyorlar bu sırada. Ben şu Barley'i... Bu sırada şeye öldüm. Sus. yirmi beş
Hadi Emir.
çeşitli karakterler deniyorum. Hangi kompo?
Hadi.
Kalemliğin çok güzel.
Teşekkür.
Sana demedim.
Bana dedin çünkü zaten benim kalemliğim.
Yo, oyunda abim kalemlik attı, ona ne dedim.
Hmm.
Abi kalemlik atmadın mı?
Hı hı.
Göster.
Oyuna girdik.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atsanız bir güzel olur ha.
Bir dakika abi, yorumlar kısmını aç bir sonraki savaşta. Sa- savaş şeyinde bölümünde. Hani savaş arasında bekliyoruz ya. Aç o zaman.
Kalemlik ne demiştin Emir sen?
Ha?
Kalemlik ne demiştin?
Kalemlik attın ya, onu diyor.
Kalemlik çok mu güzel demiştin?
Evet.
Tamam. Şunu al.
Alırım. Al. Şimdi abi aç dediğim yere.
Evet.
İlk defa bunu gördüm.
Takımı. Takımın Bir dakika.
Hadi ya oyna, tamam boş ver.
İçine ilk defa
Arkadaşlar
Uçtu kanal uçtu.
bir şey söyleyeceğim. Bizi Almanya'dan izleyenler nasıl anlıyor?
Belki Türkler Almanya'dan izliyorlar.
Olabilir.
Yani illa Almanya'dan izliyor diye Alman olacak diye bir kanun yok.
Veya Almanya altyazı yaparlar.
ya da abim Alman olması gerekiyor. Almanken şey Türkiye'ye gelmiş.
Ya güzelmiş, ben bunu niye almadım?
Anne ya.
Ha, Clash Royale o. Üzerine üzerine.
Tamam Bugün okudum ama başını okuyacağım. Bir de anne şunu göstermedim sana.
Anne Emre ders, derse bakmamış şey yapmış.
Yalan söylüyor.
Hiç oynamış.
Ebu Bekir'im.
Bize zaten.
Ebu Tamam işte. Tamam. Mesela bugün okuduğum kitabın adını yazacağız. El,
Ben bugün okudum ki kitap.
evi o öğretmen dedi. Okulu okunan sayılmaz evde dedi.
Hı?
Yazarı, türü, başlama tarihi,
Pus.
bitirme tarihi, öğretmenimiz.
Anlamadım.
Kitabın adını
Ebrar
Arkadaşlar bu görevi de
söylüyorsun. Kaç sayfa olduğunu, yazarını.
mutlu oyna oku.
Hı?
bu görevi de yapalım.
Bak.
Videoyu kapatalım.
Başlama tarihiyle son tarihi ne alaka?
Mesela kitap iki yüz sayfalık olur. Onu bir günde okuyamazsın ya.
Hı. Hı.
Üç günde okudu mesela. On on ikisinde başladıysa on beşinde bitirdin.
Evet.
Ama böyle ince kitaplarda.
Bir günde okuyacağım. Sen hazır ettiğinde söyle, kitap seçelim okuyalım.
Ya alırdık var ya, beni çekmeseydi alırdık.
Tüh ya.
Anne şimdi okuyayım.
Ben de yirmi savaş kazan kulüp jetonu var onun.
Evet. Hadi ya, videonun şansına bir karakter çıksın. elli beş altın çıkmıyor. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandıralım.
Dediğimiz gibi kulüp yerini aç abi.
Öğretmenin çantana koymuş. Onu okumayacak mısın?
Abone olun lütfen.
Bay bay. Abone olup like atın.